Neymiş efendim? Çok kıskançmışım. <laughs> Allah Allah. Bir kere kıskanç olsam az önceki kediyi sevdirmezdim. Erkek de o kedi. Ne oluyor? Niye baktı o adam? Tanıyor mu lan yoksa? Daha önce Instagram'dan ekleşip konuştuğu biri mi acaba? Evet, yerimiz burası. He, senin yanına erkek denk gelmiş. Sen böyle geç canım benim. <laughs> Kafede bayağı kalabalıkmış. Sen şöyle duvara karşı mı otursan ya? Orada çok erkek var da. <laughs> Ne kadar güzel duvar bak. Kaptın cillop gibi yeri köfte. Ula arkadaş ortamıyla tanışalım dedik de üçüncü Piyade Tümen Komutanlığı'na döndü bura. Benim bu kadar erkek arkadaşım yok oğlum. Bunlardan biriyle daha önce sevgili olacak gibi konuştum mu acaba? Belki de sevgiliydiler, bana söylemiyorlar. Belki de eleman şu an içinden <laughs> ben bununla daha önce konuşmuştum diye dalga geçiyor benimle. Bu da iki saattir tık tık kimle yazışıyorsa. Aa, telefonu masada bırakıp gitti. <laughs> Bir kurcalasam mı acaba? Yok canım, saçmalama Kaan, o kadar da değil. O kadar gibi sanki ya. Yok yok, özel hayat sonuçta. Ya da bir kerecik bakayım ya. <laughs> Uyuyorum yazmış iki gözümün çiçeği. <laughs> Lan ya uyumuyorsa, ya bana uyuyorum deyip başkasıyla konuşuyorsa? Hangi kattı la bununki? Heh, ışık yanmıyor. Uyumuş demek ki. <laughs> Ulaya dışarı çıktıysa?
Seni kendimden bile kıskanıyorum, kıskanıyorum.